Merhaba sevgili Mersin Ehliyet dostları. Bugün iş çıkışı trafiğinde Mersin'de forum istikametine doğru ilerlerken sizlere bir video. Sol tarafımız aşırı kalabalık. Kavşağın içine doğru ilerlemeye çalışıyorum. Ama bir türlü ilerleyemiyorum. Evet, görüntüyü de biraz düzelttim. Döner kavşak içerisinde olmamıza rağmen bize yol vermedikleri için yolumuza devam edemiyoruz. Bu arada ne yapıyoruz? Sürekli yarım debriyaj. Debriyajı hiç bırakmıyoruz. Vitesimiz 1'de, sürekli yarım debriyajla ilerliyoruz. Eğer bize biraz daha yol vermezlerse dönen araçlarda tıkandığında trafik tamamen tıkanacak derken sağ olsunlar bize yol verdiler. Yine sol şeride geçtim hemen. Çünkü sağımız dolu görüldüğü üzere. Evet. Yine yarım debriyajla devam ediyorum yoluma. Hala yarım debriyaj ve debriyaja bastım. Burada arkadaşlar vites değiştirmenize gerek yok. Burada yarım debriyaj ve gazla arabayı biraz ivmelendirip tekrar debriyaja basıp frenle duruyoruz. Burada yapacağımız şey sürekli bu. Yoğun trafikte bu şekilde hareket edilir. Mesela şimdi yine yarım debriyaj, hafifçe gaz yaptım. Hemen debriyaja basıp vitesi boşa alıp frenle durdum. Bu arada manuel araç kullanıyorsanız yoğun trafikte sürekli vitesi boşa alıp ayağınızı debriyajdan çekip debriyajdaki ayağınızı dinlendirmeniz lazım. Şimdi yine yarım debriyajla arabayı biraz ileri doğru hareket ettirip hemen debriyaja bastım. Şimdi yine debriyajdan ayağımı çektim. Evet, tekrar debriyaja bastım. Vitesi boşa aldım. Frenle durdum. Yoğun trafikte bu şekilde hareket ediliyor. Vitesi boşa alıp ayağınızı debriyajdan çekmezseniz, yoğun trafikte ayağınızı dinlendirmezseniz bunun sonu gece bacak ağrısından uyuyamamak olur. O yüzden her bulduğunuz fırsatta vitesi boşa alıp ayağınızı debriyajdan çekip ayağınızı dinlendireceksiniz. Tabii sizin buradaki endişeniz geç hareket ederim endişesi. Böyle endişelere kapılmayın. Yine yarım debriyaj yaptım. Arabayı hareketlendirdim birinci viteste. Sonra yine hemen debriyaja bastım. Yani debriyajı bırakmıyorsunuz arkadaşlar. Debriyajı bırakmadan araba sürüyoruz. Debriyaja basıyoruz. Vitesi biz 1'e alıyoruz. Yarım debriyaj hafif gazla arabayı hafifçe ivmelendiriyoruz. Sonra tekrar debriyaja basıp frenle durup vitesi boşa alıyoruz. Endişeniz ne olur dedik. Endişeniz şu olur. İşte trafik hareket ettiğinde ben hareket edemem, geç kalırım endişesi olur. Böyle şeyler için endişelenmeyin. Zaman içinde sürekli çalışarak, pratik yaparak seri şekilde arabayı hareket ettirebilirsiniz. Tabi bu videoyu izleyip de bunu nasıl yapacağım, şunu nasıl yapacağım şeklinde aklınıza sorular gelirse bunları yorumlar kısmına yazın. Yorumlar kısmında size yardım edeyim. Yine yarım debriyaj yaptım. Hafifçe gazla hafifçe ilerledim ve vitesi boşa alıp durup vitesi boşa aldım.
Vites boşta debriyajı bıraktım. Artık bu trafikten çıkana kadar, yoğun trafikten çıkana kadar sürekli bu şekilde vites 1'de yarım debriyajda hafif hareket, ayağını debriyajdan bırakmadan tekrar debriyaja basıp frenle durarak hareket edersiniz. Yoğun trafikte bu şekilde araba sürmek sizin kavrama noktası hakimiyetinizi güçlendirir. Evet, yine hep yarım debriyaj, debriyaj fren, yarım debriyaj, debriyaj fren şeklinde biraz daha öne doğru hareket ettik. Trafik açılırsa çekime devam edebilirim. Nedir? Yanınızdakiyle mesafenizi nasıl korursunuz? Kendi şeridinizin ortasında durursunuz. Yanınızdakilere çok aldırış etmeyin. Kendi şeridinizi koruyabilirseniz yanınızdaki araçlar size zarar vermez. Peki hocam, öndeki araca ne kadar mesafeyle duracağım? Yani yoğun trafikte bir metre falan mesafeyle durabilirsiniz. Şu an çok yakın gibi görünsem de aramızda en az 1-1,5 metre var arkadaşlar. Önünüzdeki araçla aranızı açarsanız aranıza diğer araçlar girebilir. Hani makas atmak gibi şerit değiştirirler sürekli. O yüzden önünüzdeki araçla mesafenizi sürekli korumanız lazım. Sol şeritteyiz. Sol şeritte kaldık. Sol şeritte kalmamızın sebebi sağ şeridin tıkalı olması. Biliyorsunuz normalde Türkiye'de trafik sürekli sağ şeritten akar. Ama burada mecburen ne yapıyoruz? Sol şeritte kalıyoruz. Çünkü biz sola döneceğiz. Yoğun trafikte bazı kurallar geçerliliğini yitiriyor. Evet, yine yarım debriyaj yapıp hemen debriyaja bastım. Neredeyse debriyajı hiç bırakmadan hareket ediyoruz. Buralar güven sitesi. Güvenevler civarındayız. Güven sitesinin önündeyiz. Forum istikametine doğru gidiyoruz. Aşırı yoğun trafikten mütevellit gidemiyoruz. Öyle söyleyeyim. Çünkü biliyorsunuz forumun önündeki kavşak, orası da bu saatlerde yoğun. Yani bu saatlerde buralara çok fazla uğramamaya çalışın. Aksi halde var olan sabrınızın çoğunu trafikte tüketebilirsiniz. O yüzden bu saatlerde toplu taşıma kullansak aslında çok daha iyi olur ama kim toplu taşıma kullanacak onu da bilmiyoruz. Ben kullanamıyorum çünkü bir dersten bir derse gidiyorum. Evet, sıkıntılı. Artık yayına burada, çekime burada ara verelim. Birazdan belki devam ederim. Evet, çok sık sorulan bir soru da sınav heyecanımı nasıl yenerim sorusu. Sınav heyecanınızı yenemezsiniz. Çünkü her insan sınava girerken heyecanlanır. Fakat Sınav heyecanınızı kontrol altına alabilirsiniz. Yani aşırı heyecan yapmamaya çalışırsınız. Aşırı heyecan yapmamak için de yapmanız gereken şey şu: araç sürmeyi yeteri kadar öğrenmek. Araba sürmeyi yeteri kadar öğrendiğinizde, araç sürüş tekniklerinizi geliştirdiğinizde, temel araç sürme eğitimini iyi aldığınızda, profesyonel bir şekilde eğitim aldığınız zaman diğerlerinden daha avantajlı olursunuz. Çünkü çok daha az heyecan yaparsınız. Bunun kesin çözümü budur. Yani araba sürmeyi tam olarak öğrenmeden, araba sürmeyi tam olarak bilmeden, işte istasyonlarda, parkurda ne yapacağınızı kesinlikle net olarak öğrenmeden sınava girerseniz heyecanınızı kontrol altına alamazsınız.